Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar yorumlarınız, beğenileriniz için çok çok teşekkür ederim. Ama yorum, beğeni ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ufak ufak kendimce bir şeyler yapmaya devam ediyorum hala. Öncelik olarak bu akşam savaş vardı ama kaleye kimse saldırmadı. Zaten biz de hani bekliyorduk aslında 1-2 PT ama baktık kimse saldırmıyor. Biz de çıktık arkadaşlar. Ben de bu arada ufaktan job petimi hazırlamaya, job kıyafetlerimi hazırlamaya başladım arkadaşlar. Hani video ara giremedim. Dediğim gibi o ara hem yoğundum hem de çok uzun sürüyordu. Yaklaşık 700 tane Bluestone'lardan ve Blackstone'lardan kırdırdım. Artı ticket kırdırdım. Ben toplu olarak göstereyim dedim. Öncelik olarak PHBot'un üstünden bilmeyen arkadaşlar için ben ufakça bir kısa bir not geçeceğim. Bilginiz olsun. Şöyle yapalım. Şimdi öncelik olarak üretim diyeceğiz. Üretimden üstünüzde Blackstone ve Bluestone olduğunda yenile dediğinizde, üretim dediğinizde o kendisi kırıyor ve üstünüze şöyle atıyor. Ben hani diğerlerini 20 level, 40 level, hatta şöyle yapalım. Gidelim bir hızlıca. Ben 20 level olanları direkt konsa attım. Yani ufak uygundan attım 2M'den. Bilginiz olsun. Bu 80 levelim stoneleri. Bu 100 levelim. Aradakileri de göstereceğim size. Şu 40 levelin, low yazan 40 levelin. Bu da 120 levelin. Zaten bundan çok az gördüğünüz gibi. Hani ben üstünde kalmış bir sağda solda diye bakayım da zannetmiyorum. Zaten zor çıkıyor arkadaşlar ya. Yani ben 700 taneden 41 tane falan çıktı. Gördüğünüz gibi. Şöyle bugün gene bir box aldım arkadaşlar. 11 tane daha uygundan. Bir de üstüne ben kendim ekleyeceğim. Söylemiştim size. Bunun için bir özel bir şey yapacağım. Bir de 120 levellerinkini buraya koydum arkadaşlar. Hani ben biliyorsunuz daha job level olarak 97 level. Yani 100 leveli yapayım. Sonra 120 için bir bakarız ilerleyen süreçte. Burada 50 tane de Pandora Box aldım bugün.
Gold'umuz bitti ama olsun. Kasılmak için, ilerisi için en azından lazım yani bunların hepsi. Kenarda dursun arkadaşlar. Ben şöyle bir geleyim. Ufaktan birlikte yapmaya başlayalım. Buralarda ben hızlı geçebilirim arkadaşlar. İstediğim itemi tutturana kadar diye söylüyorum. Bilginiz olsun. Şöyle yap diyeceğiz. Ben şöyle sırayla ayarladım. Kafa, üst, alt, omuzluk, kolluk, ayakkabı, daha sonrasında yüzük, aksesuar falan diye gidiyor işte. Şu silah şöyle bir ufaktan birer birer yap diyeceğim arkadaşlar. Megit çıktı. Bu en düşüğü arkadaşlar. Biz Common'u yakalayabilirsek yakalayacağız. Takılıyor bazen. Physical. Ya şimdi büyü atak bana lazım. Ya ben büyü vurduğum için fizikselde Warrior gibi işte direkt olarak Spear demeyeyim ama klavyelerde bunlar lazım arkadaşlar. Ben direkt hepsini yaptım arkadaşlar. Sürekli hata verecek anladığım kadarıyla. Normalde hepsini harcamak istemiyorum ama şöyle tümünü yap diyeyim. Bakalım ne olacak. Bizim için bu yeterli arkadaşlar. Kapat diyelim. Harcamayalım. Şu yüzde var kamu. Yeter arkadaşlar. Yani ben deneyim. Bakalım ne çıkacak. Splendor. Splendor en iyisi bu arada da. Ama bende o kadar <laughs> şans yok. Ben size söylüyorum hep. Şöyle yapayım. Şuydu. Şunu da atayım. Aura. Air. Air. Physical. Yani şunun aslında çıksaydı şeyi güzel olurdu ama çıkmadı. Yani çok da önemli değil. Bakalım arkadaşlar, sırayla gidelim. Kafadan devam edelim.
Devam edeceğim de arkadaşlar. Şu üstündekileri en azından biraz biraz boşaltmam lazım. Yoksa çok yer kaplayacak bunlar. Bakayım yer kaldıysa yerlere sıkıştıralım şunları. Şöyle koyalım. Şunları da 80'leri de koyalım. Tamamdır. Sonrasına sonra bakarız elbet. Şöyle bu burada kalsın. Şimdi tekrar yap diyeceğiz. Avcı zırhı diyor. Buranın Türkçe olup buranın İngilizce olması. Göğüslükmüş. Tümünü yap diyelim yine. Büyü savunma gücü. Aura, Air. Şöyle sırayla gideyim. Yani Air en düşüğü diye biliyorum. Aura bir üstü. Air Common geldi gene. Splendor. Şu güzel. Kapat diyelim. Şu da zaten güzel. Tamam. Sırayla gidelim arkadaşlar. Yapmadı. Ne yaptı ama vermedi. Ha, şurada pardon. Aura verdi. Physical verdi. Gene aura. Aura, aura. Neyse. Bunu yap diyelim. Physical var. Ha, Splendor. Şunu da alalım arkadaşlar biz. Bak, şu da güzel oldu.
Kafalık. Tümünü yap demek zorundayım yoksa aksi takdirde geri çık yaptırıyorum hep. Aura Magic. Aura Physical. Fizik savunma. Kapat. Aura çok iyi arkadaşlar. Bu iyidir arkadaşlar ya. Tamam. Yani burada kalalım. Şöyle yapalım. Sırayla gidiyorum. Kafalık bitti. Şunda sıra. Tümünü yap diyelim yine. Kapat diyelim. Yani fena değil ya. Hani bu en düşükleri farkındayım. Hani siz diyeceksiniz ki ya sen niye böyle yapıyorsun? Ama common getirmek zaten halihazırda zor bir şey ya. Yani elimdekileri de değerlendirmek zorundayım bütün itemlerimi. O yüzden şimdilik böyle yapıyorum arkadaşlar. Bileklik arkadaşlar. Aura. Yani şuradan farkı anlıyorsunuz. 12.08 büyü savunma gücü, büyü savunma gücü 14.08. Fiziksel savunma 7.6 ama ondan çıkmamış başka. Bunu bakacağım. Fiziksel savunmayı takarım büyük ihtimal diyeceğim ama
Shine through if you believe it's true. Baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you,
Şuradan ringimizi yapalım. Bu ring değildi. Yanlış seçmişiz. Şuradan yapalım arkadaşlar. Yani bundan çok çıkarmayacağım ama fiziksel emilim. Büyü emilimi. Birini fiziksel yapsam, birinde büyü yapsam. Aura gelseydi iyiydi ya. En azından iş yapardık. Büyü emilimi, büyü emilimi. Ha, Splendor çıktı arkadaşlar. Güzel. Tamam. Artık böyle yapacağız. Yani şunu kullanacağız. Air, air. Bir tane de fiziksel kullanacağız. Yani skill kullanacağız auranın. Tamam. Fiziksel aura. Splendor. Tamam, böyle yapalım arkadaşlar. Böyle daha iyi. Ama işte yeter mi bilmiyorum ya. O canımı sıkıyor. Yetse de en azından işimizi görse yani. Şurası güzel oldu ama ya. O değil, şu. Yap diyelim. Vallahi bence yeter ya. <laughs> Değil mi? Bence güzel geldi ilkinden. Onu deneriz. Olmadı bunu tekrar deneriz. Şuradan bir tane de şey çıkartacağım çünkü. Şöyle yapalım. Ne ekle diyelim. Evet. Tümünü yap de. Skill. Air. Gene air. Gene air. Yani 2 4 2 4 2 4. Yani çok da bir şey değişmedi ya. Vallahi. Şundan biraz daha yapayım. Bakalım buradan. Şu, şu diyelim. Şundan birkaç tane daha deneyeceğim. Zaten elimizde çok kalmadı.
Air geldi. Gene Air geldi. Aura geldi. Yer kalmadı zaten de. Yani seti şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani silahım bu olacak. Baş bu. Göğüs bu. Aslında göğüs iki tane Air var. Yani Common Air var. Bir de Splendor var. Yani bu en yükseği zaten. Yani bunu da kullanabilirim. Bilmiyorum yani şimdi ne desem yalan olur. Şunları bir araştıracağım. Bunu zaten bunu yapacağız. Sıkıl diye. Bu dediğim de bu arada Earring. Yani bunu yaparız ya. Bu gayet iyi. Küpe gayet iyi arkadaşlar. Küpe gelmiş bu arada. Earring şurada kaldı ya. Buraya boşluğu buraya atmış. Earring, Splendor güzel. Bunu yaparız. Eller bu. Yani mecburuz. El bu. Aura en iyisi buydu arkadaşlar. Omuzu bu yaparız. Bacakları bu yaparız. Başka da yok zaten ya. Hani elimizde. Şöyle Earring bir de bu geldi. Bu geldi. Bir bakarız arkadaşlar şu ikisine ya. Olmadı. Şu daha iyi gibi ama dediğim gibi Splendor gelmesi daha güzel. Yüzüklerden biri bu. Biri de bu olacak arkadaşlar. Kolye zaten mecburen şu üçünden birini kullanacağım. Fiziksel emilim büyü büyü diye geçiyor ama büyük ihtimal fizikseli kullanacağım ben. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.